Abi hoş geldiniz. Kaybettiğimiz şehitlerimiz var. Ben öncelikle onlara başsağlığı dileklerimi iletiyorum. E, ailelerine sabır diliyorum. Mekanlar cennet olsun. E, yani ülkemiz adına çok üzücü bir şey. İnşallah bundan sonra aynı şeyler tekrar etmez. Maça gelince de yani iyi bir takımla oynadık. Biz bunu oyuncularımızla paylaşmıştık zaten. E, devre arası çok iyi hamleler yapan bir Boluspor vardı. Yani Boluspor belki puan olarak şu anda e, istediği yerde değil bana göre. Çünkü biz sezon başı Giresun'da da oynamıştık. Aynı şeyleri de söylemiştim. E, Boluspor bu takım temposunun devam ettiği sürece playoff'un içinde olacak bir takım. Ama biz kendimiz Adanaspor'a geldiğimiz zaman da bizim bugün rakibimiz on kişi kaldıktan sonra bizim kazanmamız gereken bir maçtı. E, çok da hamle yaptık. Özellikle ikinci yarı iki tane oyuncu birden değiştirdik. Sonrasında da hamlelerimizi yaptık. Ama e, inanın bunu içtenlikle söylüyorum. <clears throat> Çok iyi hücuma çıkan, ayağı çok iyi pas yapan bir takımla oynadık. İşte bizim eksiklerimiz de bunlar. E, biz bazı yerlerde final paslarını yapamıyoruz. Özellikle yani hücuma çıkarken geçiş oyunda biraz zorlanıyoruz. E, burada da tabii elimizdeki mevcut kadromuz bu. Bunlarla en iyi şekilde bir şeyler yapmak istiyoruz. Yani her iki tarafta bana göre e, yani biz belki kazanabilirdik son dakikada Dimitri atsaydı onu. Ya iyi bir maç oldu. Aslında rakibimize fazla pozisyon vermedik. Biz de fazla pozisyonlar bulamadık işin açıkçası. Biz yani üçlüye döndük. İleride çift santrfora döndük. Yani her türlü hamleler yaptık ama kazanamadık. Ama bu ligde alınan her puan değerlidir. Puan puandır diye düşünüyorum. Ee, buradan aldığımız bir puan. İşte çarşamba günü oynayacağımız bir Fenerbahçe kupa maçı, sonra da bir Urfa deplasmanımız var. Ben Boluspor'a bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum. Biz kendimize gelince inşallah e, belirli mevkilerimiz var. Onlara takviyeler yaparsak bir an önce bu aşağıdan kurtulup, çünkü sağ kenardaki yaptığımız, çektiğimiz eziyet inanın bir gün bize e, pahalıya patlayacak diye korkuyoruz. Sağlık açısından söylüyorum ben bunu. Yani kazanmamız gereken maç on kişi ama on kişi kalan takım da bizi yenebilirdi bir pozisyon bulsa. Çünkü önde çok hareketli oyuncuları var. Orta sahada topla çok iyi oynayan oyuncuları var. Savunmada özellikle çok iyi oyuncuları var. Yani biz bu takıma karşı bugün bir puan aldık. Tek üzüntüm on kişi kalan takımı yenmemiz lazımdı ama puan puandır diye düşünüyorum. İnşallah bundan sonraki maçlarda daha farklı bir Adanaspor izletiriz. Bandırma maçından sonra da konuştuk. Hafta içi tekrar konuştuk. Yani özellikle bizim üçüncü bölgede bizim oyunculara ihtiyacımız var. Yani inşallah bunları bir an önce, çünkü konuştuğumuz, görüştüğümüz arkadaşlar var ama bir türlü belli bir seviyeye, belli bir noktaya gelemedik. Evet, bizim e, ihtiyacımız var belirli mevkilerde. Yani özellikle kenar oyuncusu olarak bizim sıkıntılarımız var.
Ee, hücum bölgesinde Fernandez'in alternatifi işte bizim Metehan var. Bir de bizim geçen hafta oynattığımız, bugün de oynattığımız Burhan var. Yani Burhan çok büyük bir futbolcu olacak ama zamana ihtiyacı var. Ama şimdi bir bakıyorsunuz Boluspor'un giren oyuncularına bakın, hamle oyuncularına. Bir de bizim aldığımız oyuncular. Yani arada tabii ki iki takım arasında bir e, oyuncu kalitesi olarak biraz e, biz aşağıda kalır gibi gözüküyoruz. Bizdeki oyuncular kaliteli oyuncular ama bu oyuncuların da bir türlü bir belirli bir seviyeye çekemedik. Bundan dolayı da sıkıntılar çekiyoruz. on kişi kalan rakibimize karşı daha çabuk oynamamız lazım, daha çok dikine gitmemiz lazım, daha çok kenarlara inmemiz lazım. Yani kenarlardan yapacağımız ortalar ama onların savunma göbeği hem Onur'un hem Posmaç'ın hava hakimiyeti iyi olduğu için biz arkadaşlarımıza şunu söyledik. Bir uzun, bir yüksek atıyorsunuz, bir boyu da satmanız lazım diye düşündük ama gol oyun üstünde çoğalamadık. Ee, evet ben kenardaki benim kızgınlığım da bu zaten. on kişi kalan takıma karşı bizim daha çok agresif olmamız lazım. Daha çok sert oynamamız, daha çok ön oynamamız lazım gerektiğini kenarda sürekli söyledik ama ne yazık ki bunları biraz e, yapamadık diye düşünüyorum. Başkanla sürekli konuşuyoruz hem yüz yüze hem telefonda. Ya bizim konuşmalarımız da belli, başkanın düşünceleri aynı. Ama şimdi bir bakıyorsun işte diyorum ya e, devre arasında zannedersem dört tane oyuncu aldı Boluspor. Ve elindeki mevcut kadronun üstüne dört beş tane daha takviye yaparak ikinci yarıya girdi. Ama biz e, demin arkadaşım da söylediği gibi aslında biz de bu Boluspor maçına en az iki tane e, yeni oyuncuyla girmek istiyorduk. Ama ne yazık ki bunu şu anda yapamadık. Teşekkür ediyorum.